Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim evlerinizden huzuru, sağlığı, bereketi, afiyeti hiç eksik etmesin dileği ile evet bugünkü videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün kalanşolarla geldim karşınıza. Kalanşolar artık böyle yavaş yavaş çiçek başlarını göstermeye başladı. Artık e, usul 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 çiçek dönemine gidiyoruz. Kalanşolar çiçek açacağı zaman ilk etapta buradaki bakın arkadaşlar şu yaprakların uçlarını şöyle kapatır. Ondan sonra bu uçlarından tomurcuk başlarını çıkarır. Bakın bunlarda da aynı şekil. Ben şöyle e, kalanşolar böyle eğildiği için şöyle dayanak yaptım ki bu yana doğru eğilmesin, dikey bir şekilde büyüsün diye. Bakın arkadaşlar, az önce dediğim gibi bu da o yaprak uçlarını şöyle kapatmaya başlamış. Bunun da başlarından çiçekleri yavaş yavaş çıkacak sevgili dostlar. Aynı şekilde bakın burada da bu gördüğünüz gibi. Kalanşoların bakımı nasıl olmalı? Hangi konum olarak durdurmalıyız? Nerede bu, e, konumlandırmalıyız ki kalanşoların bakımı böyle gayet güzel, sağlıklı bir şekilde, yani un biti olmadan, mantar hastalığı olmadan nasıl bir şekilde bakmamız gerekiyor, bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, en çok karşılaştığımız problemler un biti kalanşolarda. Kalanşolar strese gelemiyor. Çok aşırı şekilde dikey güneşin karşısında kalanşolarınızı bulundurmayın. Bu bir. Çünkü kalanşolar soğuk bitkiler, e, soğuğu çok seviyor. Aşırı şekilde sıcaklardan hiç hoşlanmıyor. Evinizin neresi serin ise kalanşolarınızı orada bulundurun. Eğer kalanşolar aşırı şekilde sıcağa maruz kalırsa, bakın benim böyle kalıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü işe gittiğim zaman bazen perdeyi çekmeyi unutuyorum. Yaprakların uçlarında böyle yanmalar meydana geliyor. Bunlar güneş yanığı sevgili arkadaşlar. Ama bu şekilde bazen kalanşolar altlarından yapraklarını da sarartabiliyor. Sarardığı zaman korkmayın. Onlar kuruyor zaten, kendiliğinden dökülüyor. O yönde herhangi bir sıkıntı yok. Tek sıkıntımız kalanşolarda karşılaştığımız problemler. Şöyle yapraklarına değdiğiniz zaman yaprakları, hatta şöyle hafiften salladığımız zaman yaprakları pıtır pıtır dökülüyor ise sıkıntı orada başlıyor. Bilin ki o zaman kalanşonuz mantar hastalığı olmuş demektir. Eğer mantar hastalığı olduysa gerçekten hiçbir şekilde o kalanşonun geri dönüşümü olmuyor arkadaşlar. Çünkü ben onun yüzünden kaç tane kalanşomu kaybettim. Ucundan şöyle en e, sağlam olan yerinden e, çelik aldım. Yani bir dal aldım. Yeniden başka bir saksıya diktim. Hangi saksıya dikersem dikeyim hiçbir şekilde fayda bulamadım. Hatta şurada bakın şöyle çimlendiriyorum. Yenileydi. Bakın aynı şekil bu, bu da onun gibi mantar hastalığı oldu. Ben de yaprakların uçlarını tamamen aldım. Bakın bu da gördüğünüz gibi köklenmiş.
Tamamen aldım. Yani şuradaki dalını da kopardım. Yandan yeni dal vermeye başladı. Gördüğünüz gibi bu yeni dallarda şöyle herhangi bir şekilde hastalık yok. Ama yine de her ihtimale karşı bunu alıp başka bir yerde, yani diktiğim zaman başka bir e, diğer kala, sağlıklı kalanşolarımın yanında değil ama başka bir yerde e, toprağa dikeceğim, takip edeceğim. Herhangi bir şekilde bakalım yaprak dökülmesi veyahut da mantar devam ediyor mu? Mantar hastalığı gerçekten geçer gibi oluyor. Asla ve de asla geçmiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Az önce dediğim gibi ben onun yüzünden kaç tane mantar, mantar yüzünden kalanşomu kaybettim. Un bitini yendim ama mantarı bir türlü yenemedim sevgili arkadaşlar. Evet, kürlerini kesinlikle şimdi ihmal etmiyoruz. Tam böyle çiçeğe döndüğü zamanlar, böyle yapraklarının pırıl pırıl olduğu zamanlar ne yapmamız lazım? Bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, maşallah kalanşolarım kendilerine geldi. Çok da güzel kendilerini topladı. Evet, şimdi geçelim kürümüze. Evet arkadaşlar, şimdiki kürümüz ne? Sirke. Üzüm sirkesi olur, beyaz sirke olur. Hiç fark etmez hangisi olursa olsun. Bakın aşağı yukarı şöyle bir litre suyumun içine şöyle bir yemek kaşığı kadar, bu kadar. Evet arkadaşlar, sirkeyi karıştırdım. Şuradan bir de şöyle çatal yardımıyla iyice birbirine birbirine fermente olsun. İyice karıştırayım. Evet sevgili dostlar, ben bunu iş yerimde denedim. İş yerimdeki kalanşolarıma denedim. Gerçekten çok güzel performans aldım. Sizler de kesinlikle uygulayın. Sirke ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, sirke çiçeklerimizin kökündeki bakterinin ölmesine neden oluyor. Toprağın P H değerini yükseltiyor. Onun için sirke gerçekten çiçeklerimiz için çok önemli. Az önce dediğim gibi herhangi bir şekilde beyaz sirke veyahut da e, üzüm sirkesi veyahut da elma sirkesi hiç fark etmez. bir litre suyun içine bir yemek kaşığı sirkeyi karıştırıyorsunuz. Bunu ayda bir kez olmak kaydıyla çiçeklerinize uyguluyorsunuz sevgili dostlar. Evet, buradan şöyle diplerine veriyorum. Toprağınız hafif nemli olursa daha iyi olur. Nemli toprağa uygulayın sevgili arkadaşlar. Bakın ben sirkeyi ara ara veriyorum. Arka, bakın verdiğim zaman şöyle size göstereyim. Dibinden yeni gelen taze sürgünleri görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu ne oluyor? Sağlıklı olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Onun için sizler de kalanşolarınızı bu şekilde ayda bir kez muhakkak bu sirkeli sudan verin. Aşağı yukarı hemen hemen bir çay bardağı gelecek miktarda verirseniz yeterli olacaktır. Evet, bundan sonra bu sirkeyi verdik arkadaşlar. on beş gün sonra tekrar yeni bir kür uygulayacağız. O zaman tekrar Allah izin verirse videosunu çekerim.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dönemde zorlu bir süreçten geçiyorum. Gerçekten çok zorlu bir süreçten geçiyorum. Yani bu da benim imtihanım diyorum, başka bir şey demiyorum. İmplant yaptırdım, biliyorsunuz ki aşağı yukarı hemen hemen iki yıl olacak. Beni sıkı takip eden takipçilerim bilir. İmplant geçen yıl e, olmadı. Tekrar üstteki implant söküldü. E, ondan sonra o implant da olmadı. Tekrar aşağı yukarı hemen hemen üç hafta önce tekrar bir implantımı yeniden, oradakinin yanındaki implantı yeniden söktüler. Elim yüzüm böyle öyle bir şişti ki sevgili dostlar. İnanır mısınız, inanır mısınız tarif edemem. Eğer sizlerin de bir implant yaptıracak yerin şeyiniz varsa, probleminiz, öyle bir probleminiz varsa lütfen ve de lütfen sizden, hepinizden özellikle özellikle istiyorum. Doktorunuzu çok iyi seçin arkadaşlar. Sakın doktorunuzu iyice araştırmadan başka bir yere, yani doktorunuzu iyi araştırmadan gidip implant yaptırmayın. Ben aynı yerde yaptırdığım yere yaptırmıyorum. Şimdi doktoru değiştirdim. Alttan iki tane daha implant sökülecek. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor durumdayım. Zor dönemden geçiyorum. Hepiniz ne olur bana dua edin. Rabbim herkesle beraber bana da şifalar versin sevgili arkadaşlar. Evet. Ha, böyle kısacık bir dertleşmek istedim sevgili dostlar. Sesimin ulaştığı herkese, bütün dostlarıma, hepinize Konya'dan kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Çiçeklerinize ve de kendinize çok iyi bakın. Evet, tekrar Allah izin verirse çiçeklerin kalanşonun bir dahaki kürünü verdiğim zaman tekrar inşallah Allah izin verirse yenileydi videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.